Gülendam yirmi bir yaşındaydı. Cıvıl cıvıl gazetecilik okuyordu. Kadına şiddete karşı durmak için babası öğretmen olmasını istediği halde ben çok başarılı bir gazeteci olmak istiyorum. Kadınların şiddetine karşı bunlara duyarlı bir insan olarak çevremdeki insanları bilinçle, bilinçleştirmek, onların sesi olmak istiyorum diye babasının istememesine rağmen yalvararak aylarca benim de desteğimi alarak bu bölümü tercih yaptı. Bütün tüm dünya insanlar, sivil toplumu, Cumhurbaşkanı kim varsa bu katilin en büyük şekilde ceza almasını, idamsa idam, her ne gerekiyorsa arkamızda olmalarını istiyoruz. Şu an biz bittik, diğer insanlar bitmesin. Azralar ölmesin, Allah onları da kahretsin.